Herkese merhaba, ben Naciye Kesici, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı gayet kolay, lezzetli bir mülayim çorbası tarifi vereceğim. Tencereyi ocağa koydum. İçerisine iki yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. üç yemek kaşığı da ayçiçek yağı ekliyorum. Şimdi tereyağımız erisin. Tereyağı eridikten sonra üç yemek kaşığı un ekliyorum. Unu bir güzel kavuruyorum kokusu çıkana kadar. Un kavrulmaya devam ederken üç diş dövülmüş sarımsak ekliyorum. Sarımsakları da unla beraber kavurmaya devam ediyorum. Kavurma işlemi bittikten sonra altı su bardağı et suyu ekliyorum. Et suyumuz bu arada soğuk olacak. Yavaş yavaş ekliyorum. Hızlıca çırpıyorum. Şimdi çorbayı devamlı karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Çorbayı kaynamaya bıraktım. Ben de bu arada terbiyesini hazırlayacağım. Terbiyesi için geniş bir kaseye bir su bardağı yoğurt koydum. İçerisine çeyrek limon suyu ekliyorum ve bir adet yumurta sarısı akından tamamen ayırıyorum. Yoğurda ekliyorum. Çırpıcıyla iyice karıştırıyorum. Çok iyi karıştırın. Terbiyem hazır. Şimdi kaynayan çorbaya ekleyebilirim. Çorba kaynamaya başladı. Altını kısıyorum. Şimdi terbiyesini ekleyeceğim. Terbiyenin içerisine çorbadan şöyle iki kepçe kadar koyuyorum. Hemen hızlıca çırpıyorum. İyice çırptıktan sonra yavaş yavaş tencereye ekliyorum. Bu arada terbiye eklerken kepçenizle de hızlı hızlı karıştırın. Ekledikten sonra şöyle devamlı karıştırıyorum. Eğer çorbanız koyu olduysa tekrar et suyu ilave edebilirsiniz. Şu an kıvamı gayet güzel. Şimdi devamlı karıştırarak kaynamasını bekliyorum. Çorba kaynamaya başladı. Bu aşamada yarım tatlı kaşığı tuz ekliyorum.
Tuzunu ekledikten sonra şöyle karıştırıyorum. Altını da kısıyorum. Bu arada çorba kaynarken bir su bardağı daha su ilave ettim. Çorba kaynarken koyulaştı. Şu an kıvamı gayet güzel. Şimdi çorbayı beş dakika daha kaynatıyorum. Ondan sonra üzerine tereyağı ve nane yakacağım ve servis yapacağım. Çorbamı kaseye koydum. Üzerine terbiyesini dökmeden önce şöyle size yakından göstermek istiyorum çorbanın kıvamını ve rengini. Bakın çok güzel oldu. Mis gibi et suyu da çok yakışıyor. Özellikle yapımı da kolay olduğu için okuldan gelen çocuklarınıza hemen yapıp verebileceğiniz bir çorba. Şöyle üzerine tereyağı ve nane hazırladım. İstediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Şöyle gezdiriyorum üzerine. Mis gibi lezzetli bir çorba oldu. Kıtır ekmekle yemenizi tavsiye ederim. Deneyin, denerseniz yorumlarınızı bekliyorum. Yeni ve farklı tariflerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.